Eleme turlarında ilk maçlar bu gece oynanıyor. Tüm takımların üzerinde müthiş bir stres olduğunu bilmek için medyum olmaya gerek yok sanırım. Ben Hasan Mustan ve Ali Kerim Öner karşılaşmayı anlatmak üzere bizlere ayrılan bölmede hazırlıklarımızı evet tamamladık. Her şey gayet güzel. Seste herhangi bir kesinti olması halinde İstanbul'daki stüdyolarımıza efendim. Evet, seste teknik bir sorun olursa yapacak <laughs> bir şey yokmuş. Hayırlısı diyelim. Hocam aman kabloya çok şey yapmayalım. Baktı kaleye. Gol mü? Yandan dışarı gitti vuruşu. Bayağı bir yandan gitti ama.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
Gol pozisyonu. Attı şutu kaleye. Kaleci şutu kurtardı. Kaleciden güzel bir hamle ve şık kurtarış. Orta. KAKA. Ataktan sonuç gelmedi. Aşırtma bir pas defansın arkasına. Kaleyi gördü ve vurdu ama gol gelmedi. Pasın geçmesine izin vermedi. Güzel düşündü, sonuç çıkmadı. İleri oynadı.
İlk yarıda 30 dakika geride kaldı. Ve Arda Turan. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Arda! Enfes bir kurtarış kaleciden.
Kaleciye diyecek laf yok.
Şimdi ortaladı. Harika bir pas kaleye bakıyor. Şut! Top dışarıda, korner. Çok büyük bir tehlike atlattılar kale önünde. Savunma bunaldı iyice. Bir kez daha köşe vuruşu. Ortası ceza sahasına. Harika şut ama gol getirmedi.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Kaka. Kaka koştu. Yine Kaka. Şimdi Torres. Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Real Madrid 1-0 öne geçiyor bu golle birlikte. Kaleciyi karşısına aldı ve çok düzgün bir vuruşla ağları havalandırdı. Real Madrid ilk golü kaydeden takım oldu mücadelede. Pas için boşluk arıyor. Bayrak havada, offside. Ve düdükle birlikte ilk yarı sona eriyor. İlk yarı sonucu 1-0'dı. İkinci yarı nasıl bir taktik uygulayacak iki takım? Teknik direktörler oyuna müdahale edecek mi göreceğiz. Şimdi Kaka kanattan süratle geldi. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Offside yok. Tehlikeli geldiler.
Feghouli. Pas isabetsiz. KAKA. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Orta düşüncesi. Şut. Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirmedi.
Kademe hemen yerleşti.
Kaleye baktı. Şut pozisyonu. Attı şutu ve gol! Bu gol farkı 2'ye yükseltti. Evet, skor 2-0. Atak devam ediyor. Etkili bir pas. Bir şut. Yandan reklam panolarına gitti. Pas istemişti, şimdi aldı. Kale sahasına kesti ortayı. Vurdu kafayı.
Vurabilir. Kaleyi düşündü. Şut ve gol! Bu gol farkı 3 yaptı. Rakipleri karşısında ezici bir üstünlükleri var. Tek kale maç oluyor desek yanlış olmaz sanırım.
Böyle bir...
Bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser. Öyle değil mi hocam?
Evet, haklısın.
Skor 3-0. Riskli bir geri pası. Topla buluşan Arda. Topla ilerliyor. Ortası yerden. Attı şutu. Top çizgi dışında ve out. Hayır hayır, korner, özür diliyorum.
Ev sahibi taraftarların müthiş bir desteği var.
Bir orta. Kafa vurdu. Bir yumruk ve uzaklaştırdı topu. Ceza sahasını ortaladı. Riske girmedi, korner attı topu. Dışarı gitti top. Köşe vuruşu. Savunmayı bunaltan bir pozisyondu. Ortası içeriye doğru. Of, kabus kabus. Bir oyuncunun en büyük kabusu da budur herhalde. Kendi ağlarına gönderdi topu. Büyük üzüntü yaşıyor.
Oyuncunun yüzü zaten yaşadığı üzüntüyü yansıtıyordu. Büyük talihsizlik.
Kazara ya da değil. Gol goldür, yapacak bir şey yok. KAKA koştu. Yine KAKA. Şut pozisyonunda. Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı. 90 dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor.